Ömrümün en güzel senelerini alıp da gittiniz. Bu şehir ve sen. Gönlümün en masum ümitlerini çalıp da gittiniz bu şehir ve sen. Döktüğüm yaşları aldırmadınız. Giden gençliğime acımadınız. Düştüğüm yerlerden kaldırmadınız. Basıp da gittiniz bu şehir ve sen. Beni iyi tanır bu kaldırımlar, bu kuytu köşeler, bu taş sokaklar. Sizlerden bir ömür alacağım var. Çalıp da gittiniz bu şehir ve sen. Bağlayıp durdunuz hep ellerimi. Delik deşik ettiniz seven kalbimi. İçimde dağ gibi hayallerimi yıkıp da gittiniz bu şehir ve sen. Biriniz sağırdı duvardan bile. Biriniz kalpsizdi taşlardan bile. Bütün acıları dizip önüme yıkıp da gittiniz bu şehir ve sen. Kimsesiz yalnızdım kollarınızda. Her şeyi kaybettim yollarınızda. Şimdi bir hesap var aramızda. Vermeden gittiniz. Bu şehir ve sen. Ben yine yaşarım içimde yasla. Ya siz neylersiniz bu ihtirasla? Bir daha dönmek mi buraya? Asla. İçimde bittiniz. Bu şehir ve sen. İçimde bittiniz. Bu şehir ve sen.